Ha, başlamış. Görmemiştim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys sıfır hesap bakın. Diyorum ki sıfır. Hiç dokunmadım yüklediğimden beri. Daha doğrusu dün yükledim. Hatta Stumble Guys'ları e, tüm karakterlerini sıraladım diye video bile yaptım. Ama şey oldu. O video gitti. Gitti anlamında şeyden bahsediyorum. Ee, yani kaydetmeyi unutmuşum videoyu. Kaydetmeyi unuttuğum için de oynayamamışım. Yani videoyu çekmemiş. İşte öyle olmuş. Daha sıfır hesap, bakın hiç karakter yok. Bakın. Arkadaşlara giriyorum. Arkadaş yok. Özelleştire giriyorum. Bir tek bu iki karakter var. Bunları da oyun veriyor zaten. Bakın. Başka hiç karakterim yok. Bir tek tümünde yeni görüntüleme al dersek de aa bakın. Dükkanda, mağazada ücretsiz çark var. Çark çevirelim. Bir ücretsiz açtık mı şimdi? Açtıysak iyi ettik. Evet, açmışız. Okey. Bir oyun bununla oynarım. Bir oyun bununla oynarım. Bu şimdi klasik olsa diye bir bununla oynayacağım. Buna geçtik mi? Gene bir mağazaya geçelim. Hala bir ücretsizimiz var. Baktık. Burada bir ücretsiz çark var. Evet, yüzde yüz karakter geliyordu inşallah bundan. Dönüyor çark, dönüyor çark ve ya jeton ya. Okey. Reklamla ücretsiz beklemem abi. Hiç ücretsiz kalmadıysa açarız onu. Bir daha girdik mi? Evet, bunu açalım. Mecbur reklam seyredeceğiz. Reklam seyredip geri geliyor. Aç, burnum tıkalı. O yüzden şey şimdi hadi ya bak gene yetenek verdi. Neyse, bence bu şans çarkından bir şey çıkmaz. beş elmas. Hiçbir şey yapamayız. Mağazadan bir çıkalım.
Şimdi ödüller G S diye kulüp arayacağım. Var mıdır acaba? Sa Saray Beleşik mi yazılıyor? Galatasaray tamam dedik. Okey, ben buna girdim. Türkçe işaretledik. Nasıl giriyoruz abicim? Göster bana. Göster herkes gerçek yüzünü. Onlar arkadan girmeyeceğim ya. Brainrot sezonu başladı bu arada. Bakın. Brainrot'lar geldi bir sürü. Burada yok da efsanevi de bak Brainrot'lar var biraz efsanevi de. Nerede bulursam. Ya şu Brainrot muydu hatırlamıyorum ama. Gideyim bir bayağı Brainrot geldi bu arada. Açılışta da görmüşsünüzdür galiba. Şey de geldi kapı. Çin Assassino geldi. Ama çoğu burada. Destansı da. Bak benim eski hesabımda bu vardı. Ama sırf bu video için tüm hesabı silip bunu açtım. Zaten bunu videoda açtım. Bunu kullanıyorum abi. Girelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ben Fall Guys yerine bu arada Stumble Guys tercih ederim. Çünkü Fall Guys'a göre kostümleri daha iyi. Stumble Guys'ın. Sırada evet. En sevmediğim harita bu. Çok zor abi. Başlayalım. Ama ben yanlışlıkla çift zıplama açtım. Neyse ki adam yere düştü. Bak şimdi buradan gitmesi çok zor olacak. Bak. Gidilmiyor bak. Gidilmiyor. Geçtim. Çok şükür geçtim.
Ama top geliyor. Bir dakika, top gelmesin. Bitsin bir toplar. Şöyle geçtik mi şuradan? Şöyle buradan geçtik dedik. Ah bak. <coughs> En zor yere geldik. Squid Game'deki ip atlama oyunundan daha zor burası. Hadi. Geçtik evet. sekiz kişi geçmiş. on iki kişi geçecek. İnşallah geçebiliriz ki geçeceğiz de zaten. Şöyle kalk. Girdik evet, kazandık. Hak kazandık. Tur sona erdi. Evet, hak kazandık ikinci yarışa. Tam on yarış yapacağım. on yarış da zaten hızlı biter on yarış. Ben kaç yarış yapacağımı bilmiyorum. Videoda bakarız ya. Super Side. Evet, ben bunu biliyorum ya. Bunun bir oyunu var. Bunun bir oyunu var hatta. Stumble Guys biraz zor ama. Haberiniz olsun. Bunun bir oyunu var şimdi. Böyle mesela atlayamadım. Atlamak da istemiyorum pek. Çok dibe girdiğimizde atlarız zaten. Mecbur. Buradan şöyle. Buradan da şöyle. Geçtik mi hızlanalım. Bunun üstünden atlayalım. Bak burada çok iyi oynuyorum gibi gözüküyor. Ama normalde hızlıca eğlenirim ben bu turda. dokuz kişi geçmeden eğlenirim. Abi eğlendim. Ah! Değdim. Abi bak, değdiğim için hak kazandım. Değdiğim için hak kazandım. Tramboline bak, zıpladım. Normalde bunlar ortasından geçiyor. Ben geçmedim, hak kazandım ama. Evet, hak kazandık. Final turuna geçtik. Final turuna geçtik abi. İsmimi de zaten değiştireceğim. Topik Piro yapacağım. Evet sırada abi ne olur kolay bir şey versin bak. Abi ben bunda çok zorlanıyorum ya. Bunun dinozorlusu daha kötü. Jurassic World'lüsü. Ben kesin kaybedeceğim abi. Kesin. Bir de bunlar nasıl koşuyor?
Bunlar nasıl koşuyor abi? Hızlanalım. Geçtik mi? Önümüzdeki yarışçıyı geçmem lazım şimdi benim. Aa, aa. Nasıl düştüm ya? Orada atlamayı bir daha yapacağım şimdi. Düştüğüm için. Hop. Kesin kaybettik var ya, kesin. Neyse. En azından iki tur kazandık. Ona şükretmemiz lazım bizim. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Din hocası bize böyle şarkılar açtırıyor sürekli. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Bunlar kazanamadıysa ben daha hiç kazanamam. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah. Gene lava düştük bu sefer. Bu sefer lava düştük. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni... Ah bak geçti biri ya. Geçti biri ya. Abi bu geçti gerçekten. Neyse. Buradan üç tur oynamış oluyoruz. üç tur kaç dakika sürdü? on dakika sürmüş üç tur. Küreğimde de kuru kafa var ha. Kaç şey kazandım? beş. Pese bakalım. Pes alamıyorum. Bakın. Stumble Guys'ta ücretsiz gelmezse çok zor açıyorsunuz karakter. Epey zor açıyorsunuz. Brawl Stars'tan daha zor açıyorsunuz bakın. Gerçekten ki benim kanalımda hiç Brawl Stars videosu yok. Yani çekmemi istiyor mu? Ya ben canıma göre çekiyorum çünkü videolar beğenilmiyor zaten. Yani mesela atıyorum on abone alayım, on abone alayım, çekeceğim diyemem. Çünkü yani olmaz. Olmaz yani. Ya on abone gelemez, gelmeyeceği için ben de Brawl Stars videosu çekemem.
Abi skinim de çok iyi ya. Atölyeye gidelim, bir şeyler yapalım biz. Girelim mi bu? Bunu çok merak ettim. Oyun modunu seçelim. Ee, tamam yapalım. Onaylayalım. Takım boyutu iki üç kişilik olsun. Max oyuncu on sekiz. Tur üç. Tur bir seçelim. Bu tur iki. Tur iki ne olsun? Tur iki bu olsun. Tur üç de tur üç bu olsun. Kabul ettik. Oluşturalım. Parti oluşturuluyor. Oyunda takımı yükleniyor. Kendim oynayacağım bu arada sanırım. Başkalarıyla girişmeyeceğiz. Ben bunu onaylamış mıydım? Bir dakika, ben neyim? Ben varım, okey, ben varım, buymuşum. Biraz gölge geldi, göremedim. Ne yapacağız? Aha bak, sopa buldum. Aldım. Şak. Gel lan. Lan kardeş, niye vuramıyorum ben? Abi benim oyun sorry bug'lı. Ol. Lan. Kaçtır üstüme bomba düşüyor. Bir de nereye düşmeyeyim? Oh, son anda kurtuldum bak. Adam boks eldiveni aldı. Boks eldiveni alan sıkıntılı. Aa, beş kişi eğlendi lan. Bu arada hiçbirinin şu an haberi yok ama partiyi ben oluşturdum. Hiçbirinin haberi yok. Onlar oyuna girdi, benim partime ışınlandılar. Şimdi bak. İnşallah benim partime ışınlanmışlardır. Aa yo, bir benim partime ışınlanmadılar çünkü ben böyle bir şey onaylamamıştım. Lan yüz elli saniye içinde bitişe mi yarışacağız? Ne deli bir oyun. En azından hak kazanma yok. Bitişe yarışıyoruz. yüz elli saniye içinde.
Senin ya hak olsa sıçmıştım. Bari bari pap bari bu. Bari bari pap bari bu. Hayır. Nasıl öldüm? Bir de ben burada ölmedim ki, şurada öldüm. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Madem bozacaktın. Neden, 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 neden bıraktın? Bak. Harita çok kayıyor. Yani inanılmaz kayıyor. Buzul olmamasına rağmen kayıyor. Epey kayıyor. doksan bir saniye kaldı. Sıçtık. iki puan derken. iki puan neden kastediyorsunuz? Geçtim. yetmiş üç saniye kala geçtim. yetmiş üç saniye kala geçtim. Bir takım pozisyonu kaldı. elli yedi saniye hadi. Ben bu Azrail'e güveniyorum. Bu Azrail yapar abi. Az Azrail yapar. Yapamaz. kırk beş saniye içinde. Ben burada boşluğa atladım. O yüzden. Ama iniyorken değil bak. Bu indi, o iniyorken zıpladım. Bunun gibi yaptım mesela. Kazandı. Yok, bu kazanamaz. Bug'lı. Değiştireceğim. Bu olmaz. Bu. Az önce bug'lı dediğim kişi. Bug'lı gene düşecek. Bu gene bug'lanacak. Ve on bir saniyeniz kaldı. Adamların on bir saniyesi kaldı, haberleri yok. Evet. Sadece biz üçümüz mü oyun? Üç kişi oyunu kazanmış. Ben de varım. Ama iki turluk kazandık. Tur iki hak kazandım. Üç. Tekrar oynadım. Partiden ayrılmayacağım. Partiyi iyi. Parti iyi.
Aa bir dakika, ben bu oyunda iyiyim abi. Bu oyunda iyiyim. Düşmeyeceğiz. Ben bu oyunda iyiyim. Ama bak üstüne Stumble yazanlara gitmemiz lazım. Toplara da dikkat edeceğiz. Oh, son anda. Beş, hadi iki kişi daha eğlensin. İki kişi daha eğlensin, çok mutlu olacağım. Dört, beş, bir kişi eğlenecek. Yes, bak. Arabanın içinden geçtim. Bak kazandım mı? Ha, buradaymışım, okey. Biraz zor olacak benim için ama iki yüz dört evet. Bu da hak kazanmalı olmadığı için iyi. Bu da ananın. Ananın bahçeye gelme. Dur bir bahçeye gelmez. Bilyeci. Ananın bahçeye. Ben düştüm. Aferin bana. Ne kadar akıllıyım. Aferin. Sanırım düşmede bir numaralı insanım. Aferin bana, aferin. İki kişi niye orada durmuş bekliyor lan? Bahçeye gelmez, dur bir bahçe. Random atalım. Random atalım. Şu an bu çok sinir bozuculaşmaya başladı. En azından biraz randomla her şeyi bitirebiliriz. Random. Okey. Okey. Bebek gibi olduğum bölüme geçtik ama en azından az da olsa geçebildim, düşmeden düşmeden düştük. Bitiş nerede şu an? Benim için en önemli şey bitiş. Nerede oldu?
Abi düşme. Oh ama bak Stumble Guys kontrolleri çok zor. Zıplama tuşunu ayrı, uçma tuşunu ayrı yapsınlar bak ne olur P S beştekiler gibi. Zıplama ayrı, uçma ayrı. Ki çoğu Stumble Guys oyuncusu onu uçma bile demiyordur. Normal adıyla sesleniyordur. Tabi çoğu Stumble Guys oyuncusu seslenmiyordur. Umarım. Yani benim gibi. Ben uçmaya sesleniyorum çünkü. Ölmeden da bak doksan sekiz saniyem kaldı. Ne olur geçeyim. Ben buradan geçerim ki. Bunu atlar buradan şöyle yapar düşer. Böyle yapar düşerim. Evet. Oh. Oh. Ah. Okay, buradan gene buradan çıktık. Çıkamadık. Çıktık, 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 geldik, geldik. Okey, şimdi buradan böyle yaptık mı? Okey, geçtik burayı. Amanın aşağıya gelmez. Dur bir yatmaya gelmez. Ben gene buradan atlayacağım. Hayır. Gene mi bura? elli dört saniyem kaldı. Abi ah. Çok zor. Geçtim mi? Geçmişim lan. Geçmişim valla. Oyun beni sonunda geçmiş kabul etti. O, bu biraz mallık. Aa, geçmemiş kabul etti. Çok ayıp. Ah. Gene düştüm. Al işte. Ya abi ittirmesin. Söyleyin şu oyunculara ittirmesin beni ya. Niye ittiriyorsunuz abi? Ayıp değil mi? Bendeki de can yani. Gene düştük. Aferin. Eğlendim ben. Gittik. Evet, eğlendik. Bence videoyu burada bitirelim. on saniye olmadı. Ama Baby in Yellow videosu da çekeceğim. Stumble Guys birazcık sinir bozucu olabilir. Çünkü uçma ve zıplama tuşları ayrı değil. Çift kere zıplamaya bastığında uçuyorsun. Tek kez zıplamaya bastığında zıplıyorsun. O yüzden bence Stumble Guys'a sesleniyorum. Buradan. Bakın uçma tuşunu ayrı yapın. Uçma tuşunu ayrı. Bak zıplama ayrı, uçma ayrı, yürüme ayrı. B S gibi ya, ulti, vurma, yürüme. Bu kadar ya. Bu kadar. Neyse ya B S gelir ya Baby in Yellow gelir.